Ee, siz de mi buradaydınız ya?
He, biz de geldik baba. Ama sen böyle elini kolunu sallayarak geldiğine göre ya para işini hallettin ya da lokantayı hallettin değil mi?
Ya ne halledeceğim ya? Ne halledeceğim ya? O kadınla hiçbir şey halledilmez. Manyak o ya. Nemrut, gudubet, gudubet. Ya hiçbir şey alamazsınız ya. Ben alamadım. Kimse hiçbir şey alamaz ondan ya.
Bana bak bey baba. Bir şekil bul o parayı. Bak vallahi kızın hamile bebek geliyor ya.
Ne? Bebek mi geliyor? Ulan sizden ne hayır gördüm ki yenisini getiriyorsunuz ya. Allah Allah ya. Benim şu kafam hiç rahat etmeyecek. Benim hayatım bebek sırıltısıyla geçti bu evde ya.
Ha çok dinledin ya zırıltıyı sen.
Daha bizi taktığın beş yüz bini unutmadık Fikri Bey. Senin yüzünden benim hapse girme tehlikem var şu anda.
Üf, gidiyorum ben ya. Getireceğim paranızı da.
Nereye ya?
Benim gitsin. Tamam. Şunu alalım.
Benim eşyalarımı alma.
Bunlar benim uğur elbiselerim.
Nerede o elbise? Bakayım aldım ben.
Çık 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 çık. Size var ya hepsini teker teker yedireceğim.
Evet, teker teker, teker teker, evet.
Göreceksin.
Halledecek mi sizce? Üf, ya hiç umudum yok benim vallahi ya.
Vallahi benim de var diyemem yani.
Of bu ne ya? beş yüz bin borcumuz var. Beş kuruşumuz yok cebimizde. Orada hala Nihal'le uğraşıyoruz. E, kimlik mevzu bir yandan. Bir de hamile kaldım, bebek geliyor. Hepsiyle nasıl uğraşacağız bunları ya?
Tamam güzelim, sen de her şeyi ağlama ya. Allah Allah. Zaten Nihal belasından kurtuluyoruz yavrum.
Nasıl kurtulacağız?
Onun suçlarını ortaya çıkaracak belgeler bende şu anda. Vereceğiz bugün savcılığa. Ne olacak küçük küçük.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten. Vallahi.
Hakikaten buldun mu Barış ya?
Buldum oğlum yanımda. Ama işte bir avukata vermemiz gerekiyor. Bir dosya haline getirecek ya.
Ya avukatı boş ver sen. Ben yine bizim hukuk profesörüne götüreyim. Yani o bir incelesin, ben de teslim edeyim.
Yani mantıklı, şimdi vereyim o zaman ben sana.
Ya abla, ya üzülme sen de artık ya. Hadi bitireceğim bunu elin işini işte, tamam. Ağlama. Oh, tamam. Hadi dayıcık görüşürüz.
Al. Zaten bir tane dosya var. Hepsi içinde.
İyi tamam. Hadi kaçtım ben.
Hadi eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Hadi. Oh.
Oh oh götürün götürün. Şş, lan cücü yine sana kaldım ha. Cücü kim lan bu?
E, yeni arkadaşım Fikri.
Bu ne lan böyle? Şşt, kimsin lan sen? Şşt, benim yerimde oturuyorsun oğlum. Kalk lan ben geldim gel. Lan bir şey söylesene oğlum. Niye konuşmuyor lan bu?
E, sağır dilsiz de ondan. Yıllardır onun gibi sohbet edebileceğim birini arıyordum. Buldum sonunda.
Lan!
Lan kalk lan orada, kalk lan. Orası benim yerim. Kaç lan şöyle. Kalk. Başka yere. Allah Allah. Ah. Ver lan şunu. Oğlum ben seni bir yerden tanıyacağım ama nereden bakalım? Onun da derdini çözeceğiz.
Hanımefendi.
Ha Cemil? Buldun mu istediklerimi?
Ya sorma. Filiz'in hamile olduğunu söyleyince herkes sevabına üç beş bir şey verdi.
Bak ama hepsi köyden değil mi? Organik bunların hepsi değil mi?
Tabii tabii öyle, sıkıntı yok.
Ha.
Ee, sadece Filiz'in kocası rahmetli olmamış mıydı falan dediler. Duymuşlar işte. Yani Barış'ın bir an önce bu meseleyi çözmesi lazım, anladın?
Tabii tabii çözecek. Çocuk çok çalışıyor. Vallahi durmuyor Cemil. Çözecek yani. Merak etme. Ama bak sen olmasan gerçekten benim yeğenim daha doğmadan öyle babasız kalacaktı. Hep senin sayende Cemil.
Öyle mi diyorsun ya?
Harbi diyorum.
İyi tamam o zaman. Ee, o zaman geçelim istersen. Getireyim ben de öteverileri.
He gel.
Seni de görmüş olurum biraz daha.
Yavrum şunları bırak sen ya. Şu işleri sen yapma. Niye hamilesin sen Filiz?
Barış Allah aşkına hamileyim sadece hasta değilim. Bir tane çaydanlık taşıyorum Allah aşkına ya.
Tamam tamam be kızma. Allah Allah ben de kaygılanıyorum. Ne yapayım? Hı? Neci? Filiz. Güzelim geleyim mi yanına Filiz?
Biz geldik.
Ay hoş geldiniz. Gel gel. Bak kimler geldi bak gel hadi çık. İyi misin?
Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Ne haber? Bunlar ne böyle be?
Sürpriz sürpriz. Filiz nerede?
Tuvalette şimdi gelir gelir. Ay bak kim geldi bak.
Filiz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bak biz sana neler getirdik. Afyon'dan kaymak.
Malatya'dan kayısı var.
Aydın'dan pekmez var.
Ee, bu nereden hatırlamıyorum da bal var.
Bal var. Vallahi, vallahi Cemil bütün mahalleyi toplayıp getirmiş.
He, he.
Siz geçin, ben şimdi sofrayı kuracağım, tamam. Ee, nereden çıktı bunlar?
Ya vallahi Çiçek git bak mahallede böyle köyden mal getiren kim var falan dedi. Ben de sordum insanlara, Filiz hamile deyince herkes böyle bir şeyler verdi bir anda.
Ay gerçekten mi? Bana mı yolladılar? Ee, seni çok seviyorlar Filiz.
Filiz ne oldu ya? Niye üzüldün?
Yok ya bu ara sevinse de üzülse de böyle ağlıyor. Yapacak bir şey yok.
Ha.
Tamam geçti benim güzelim. Tamam benim bebeğim.
Tamam.
Hadi. Hadi yiyelim.
Ya çok teşekkür ettiğimi söyle tamam mı?
Tabii tabii söylerim. Sen üzme canını yeter ki ya.
Olmadı sen bana isimlerini ver ben gideyim teşekkür edeyim.
Neyse tamam. Ee, o zaman size afiyet olsun, ben kaçayım.
Ay olur mu canım, gel otur Allah aşkına.
Yok yok ben yedim tokum, teşekkürler.
Bir çay içseydin Cemil.
Hadi hadi gel hadi hadi.
Çay mı? İçeriz çay ya.
Getiriyor şimdi bardak.
Tamam.
Filiz. Ben diyorum ki kahvaltıdan sonra gideyim Necibe'yle bir daha konuşayım ha. Kız o kadar emek verdik. Çok güzel oldu içerisi.
Yok kusuma vermez o kadın dükkanını. Boş ver, biz yeni iş yeni mekan bakarız, boş ver.
İyi peki bakarız o zaman sen öyle diyorsan.
Bir şey söyleyeceğim. Bizim şu kremciye ne oldu?
Ha. Vallahi herif bir deliğe girmiş çıkmıyor. Biz de bulacağız ya, sıkıntı yok.
Cemil abi diyor ki yakalayamamışlar adamı. Bizim bu işi bugün halletmemiz şart Kiraz. Şu adamı bir yakalayalım. Televizyona bir çıkacağız kızım. O zaman müdür tebrik etmek için arayacak zaten.
Bir de bizim derhal Çiçek abladan kurtulmamız gerek. Bizi okula teslim etmeden gitmiyor ki biz okuldan kaçalım. Bizi böyle kapıda bırakıp gidecek biri lazım.
Dur bakalım hallederiz bir şekilde. Gel. Ver ben bunu koyayım yerine.
Ay Barış vallahi midem...
Son, son gerçekten son.
Ay kusacağım, midem bulanıyor Allah aşkına. Al şunları benim önümden. Hepsini önüme yığdınız ya. Çocuklar hadi çabuk çabuk geçin. Vallahi okula geç kalacağız. Kahvaltınızı edin. Kuzum iyi misiniz? Ya bugün de mi gitmeselerdi acaba ha?
Yani iyiler aslında, gidebilirler ama siz bilirsiniz yani.
Yani bence gidelim sonuçta. O kadar da kötü değiliz. Hem böyle derslerimizden de geri kalıyoruz. Gidelim yani.
Kuzum benim. Siz böyle sadece derslerinizi düşünün. Ben sizi okutmak için her şeyi yaparım.
Abla niye ağlıyorsun?
Bir şey ağlamıyorum. Duygulandım ablacığım, ağlamıyorum.
Birader, şu mevzuyla ilgili <clears throat> size birkaç soru sormam lazım bu arada. Senin bu bahsettiğin depo vardı ya, oraya baktık bulamadık adamları.
Cemil abi o zaman okula bugün sen bizi bırak. Biz de sana yolda giderken anlatalım. Ne dersin?
Aynen ya. Hem hasta hasta otobüslerle de uğraşmamış oluruz.
Aynen. Polis arabasıyla okula gidersek ne havalı olur ya. Ne diyorsun, götürür müsün?
Uf, olur mu ya? Belki işi gücü vardır Cemil'in.
Yok ya, var daha vakit benim devreye zaten. Hallederiz, sıkıntı değil. Tamam, bir şeyler yediyseniz kalkalım o zaman. Arabada da size o soruları sorarım işte.
Gidelim ya gidelim.
Gidelim gidelim.
Hadi bakalım.
Hadi Allah zihin açıklığı versin.
Hadi kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Güzelim ne oldu? Okula gitti çocuklar bak ağlayacak bir şey yok ki şu anda ha.
Ya Barış Cemil ne kadar iyi bir insan oldu ya.
Ee, şey... Çiçek.
Bence de.
Sen niye ağlıyorsun? Yani... Hayır hayır.
Ne oluyor yine ya? Ne? Lan, lan, lan kalk lan, kalk, kalk burada ya. Ya bu ne oğlum ya? Lan hala burada oturuyor bu ya. Kov gitsin şunu lan, kov.
Ne yaptı adam sana Fikri? E, oturuyor işte.
Ne yapabilir lan bana zaten? Allah Allah. Sevmedim lan ben bu adamı ya. Şş, şş, yürü lan, kalk buradan, kalksana lan. Oğlum eğer ben sevmediysem vardır bir nedeni ya. Ya şş, oğlum ben seni niye sevmediğimi bir anlayabilsem. Nereden sev... Sen bunu nerede buldum demiştin bana ya?
E, hiçbir yerden. Kendi geldi oturdu böyle. E, sonra resim gibi kaldı orada.
Resim?
Şu duruşun mağrurluğuna, asaletine, sevecenliğine bakar mısınız lütfen?
Allah! Hatırladım lan. Ben seni nereden tanıdığımı hatırladım. Niye sevmediğimi de hatırladım. Aa!
Kimmiş? E, tanıyor musun sen bu adamı Fikri?
Oğlum bu var ya bu cücü. Benim Necibe'nin ölü babasının tıpkısının aynısı. Kalk kalk kalk.
Ay yok hayır öf.
Ya şunu, Aa, çeker misin bir de? Kızın ağzına sokuyorsun tabağa ya.
Kokuyor be.
Deli konuşma. Kendine gelir misin?
Tam tartışmayın Allah aşkına.
Ya-
Ben zaten midem bulanıyor ne olur ya.
Ya pastırmanın nesi var ya? Nesi var ya? Bak al.
Bak, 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 bak şunu. Hayır yavrum bak bu iyi pişmiş yumurtalar yenecek tamam mı? Hayvansal gıdalar pişirilmeden yenmez tamam mı? Hele bu çiğ etler falan hamile kadına asla verilmez. Toksoplazma denen bir şey var ya.
Öf, Allah aşkına onu, onu uzakta şey yap hadi ne olur.
Tamam tamam bebeğim tamam.
Kokuyor.
Ya ne toksa moksa ben anlamıyorum. Ben bir sürü yeğen büyüttüm. Hiç öyle şeyler bilmiyorum ben ya.
Ay senin yeğenlerine be başlayacağım şimdi yeğenlerin çocuğuna ha.
Rahmet Elibol'un evi burası değil mi?
Burası.
Adına bir gönderi var.
Ha ablasıyım ben alabilirim.
Buyurun. Şuraya T C'nizi yazıp imza atar
Ya nasıl karışırım? Karım o benim be. Saçma sapan konuşma. İstediğim şeye karışırım ben.
Yok hayvansal gıdaymış, yok bilmem ne.
Sen pastırmanı ye.
Yeni yeni Bütün çocuklar böyle Allah Allah.
Ağzındaki bir de konuş benimle. O neymiş ya?
Ne diyor bu İngilizce?
Ver bakalım.
Baksana ne?
Ne diyorsun sen ya?
Ne diyor?
Yavrum bu kabul mektubu.
Ne kabulü?
Yani bayağı Amerika'dan, üniversiteden yollanmış, rahmete yollanmış burslu kabul mektubu.
Rahmet ba başvurmuşsa kabul mü edilmiş?
Evet, evet öyle görünüyor.
Ya. Ay hayatı kurtuldu kardeşimin.
Helal olsun, bayağı ödenek falan diyorlar.
Ay helal olsun paşama benim.
Helal olsun be.
Ya bak o Ali Hoca sayesinde oluyor her şey. İyi ki peşine düştüm o adamın ya. Allah ondan razı olsun. Amin. Ay ben gideyim bir baklava tatlı bir şey alayım da üniversiteye gideyim ben paramız.
Var var benim güzelim. Al. Al, al hepsini.
Beni gideyim iş bakınayım. Ya bir şey söyleyeceğim. Çocuk bereketiyle geliyor. Vallahi uğruyla geliyor. Baksana her şey birbiri yoluna giriyor.
Bak ben unuttum. Ne ne diyorum bak sen hatırlattın bana. Gel buraya gel. Gel buraya annesi. <laughs> Gel buraya gel. Bak benim meleğin bereketiyle de gelirmiş. Bak görüyor musun? He?
Ay gideyim hemen.
Hadi git bir tanem hadi. Hadi eyvallah. Bakayım ben bile bir şey oldum bak böyle bir kötü oldum. Hadi görüşürüz. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım.
Oğlum Mustafa bu gençler niye gelmiyor la?
Çiçek abla yok diye herhalde abi ya.
Ben sana söyleyeyim hep bu ihtiyar heyetinin yüzünden ha. Ne güzel iş yapıyorduk anasını satayım. Buyurun abiler.
Eyvallah.
Kahve senin mi?
He benim ne oldu ki?
Otur bakalım şöyle.
Otur hele otur.
Sana güzel bir teklifimiz var.
İyi biliniyor senin mekan buralarda. Çok para kazanmak ister misin?
Yani tabii isterim. Kim istemez ki isterim de. Siz karşılığında ne istiyorsunuz ben onu şey yapamadım.
Tufan. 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 Allah'ım okey oynuyor herif ya. Tufan. Tufan. Gel gitmemiz lazım hadi.
Oğlum hadi ya. Savaş fazla durmaz parkta. Yürü hadi.
Bana bak lan. Şu konuştuğun adamlar var ya. Az önce acayip bir şey teklif ettiler bana.
Ne teklif ettiler?
Oğlum benim kahvede geceleri kumar oynatacaklar.
Ne yapacaklar?
Lan bağırma bin. Manyak ne bağırıyorsun? Bin bin.
Delirdin mi oğlum sen?
Oğlum
kumarımız eksik bu kadar derdimiz yanında sana.
Dünya para veriyorlar ya. Dünya para veriyorlar. Oynatmayın da ne yapayım? Gelecekler burada güzel güzel kumar oynatacaklar.
Benim annemin arkadaşının dükkanı bu arada.
Ha.
Herhalde bir indirim falan yapar artık bize, bir güzellik yapar.
İnşallah Cemil.
Hah. Meryem abla ne yapıyorsun ya? Öpeyim.
Allah'a şükür Cemil. Dükkanı istiyorsun sen?
Ha.
İnşallah hanım anne. Ne kadar istiyorsun acaba kira olarak?
Sen kimsin kızım?
Ya Çiçek benim sözlüm ya. Hatta Filiz'in de yakın arkadaşı olur. Ev arkadaşı.
Hangi Filiz? Eski karım Filiz.
Ee, ya sen ne karıştırıyorsun bu meseleleri ya? Ne kadar kira istiyorsun? Söyle bir pazarlık yapalım hadi.
Lan ben vallahi böyle anlamıyorum garip garip ilişkileri. Ne işin olur oğlum senin eski karının arkadaşıyla? Yani dükkanın bereketi kaçar. Ben istemiyorum böyle müşteri filan.
Sensin be garip ilişki. Allah bereket bereket. Sen senin bereketin kaçsın. Yürü istemem ben bu dükkanı. İstemem senin de dükkandan. Manyak be.
Ya oğlum başka zaman olsa ben de evet demem de işte.
Ya oğlum sakat o işler ya.
Vallahi sakat makat abi. Sen teklif ettikleri parayı duydun mu şapkan uçar vallahi.
E nereden bulmuşlar seni peki?
Ya işte böyle mahalle aralarında güvenilir kahvelere bakıyorlar abi. Uygun olanı kiralıyorlar. Yani kalıcı değiller zaten. Çok kalmıyorlar bir yerde. Gidecekler.
Evet evet. E iyi yani dadanmasınlar sana ne bileyim.
Yok yani dadanacaklar. Kendilerine zarar oğlum. Ya oğlum kimsede beş kuruş para yok. Senin dünya kadar sigorta borcun var anasını satayım. Restoran desen zaten yalan. Kimsenin işi gücü yok. Para lazım para.
Ya orası öyle, orası öyle. De ben daha yeni söz verdim adam gibi adam olacağım ben diye. Filiz'e söz verdim ya. Da sen de geçici diyorsun. Yani benim doktorluğa dönmeme daha var.
Ha.
İdare etmek lazım o zamana kadar daha Filiz'i çalıştıramam ben. Ne bileyim ben. Sen ne yapacaksın? Yapacağım diyorsun ha?
Vallahi yapacağım abi yani benim çileye dönmek için bundan başka çarem yok. Yapacağım. Zaten kahve de battı anasını satayım. Çiçek yok diye gelmiyor gençler.
Yok moruk ben yapamam. Ben öyle ben söz verdim abi. Çocuğum olacak benim ayrıca ya. Yani boş ver tamam ben yokum. Yani sen istiyorsan yap da. Bir şey diyemem sana ne diyeceğimi de bilmiyorum da ben yapamam abi yokum ben.
İyi tamam sen bilirsin. Zaten akşam geliyorlar. Bakalım artık ne olacak. Hakkımızda hayırlısı.
Şuraya yanaşsana. Yanaş yanaş biraz.
Ha, bak ya. Koş şimdi oradan fırla.
Rahmet.
Abla?
Kızım.
Abla.
Oh, aşkım benim, tebrik ederim. Aferin sana, gurur duyuyorum seninle.
A
Tebrik ederim aşkım benim.
Abla ne işin var senin burada ya?
Ya şey, sana bu posta geldi de şey, kurye getirdi.
Ne postası?
Bu Amerika'daki okula kabul edilmişsin bak.
Ha, bunu eve mi göndermişler?
Ha. Ay sürpriz mi yapacaktım, bozdun mu?
Abla ağlıyor musun? Ne yapıyorsun ya?
Ay yok be, mutluluktan şey oldum.
Ya yok yapma öyle şeyler. Ne ağlaması ya?
Bebek için hayırlı olsun bu arada.
Ay sağ ol. Kusura bakmayın, şey yapamadım. Nasılsınız?
İyiyiz Filiz Hanım, siz nasılsınız?
İyi. İyi, ben şey, senin Ali Hoca'nın tatlı aldım, onu götüreceğim şimdi.
Ne tatlısı abla? Ne yapsın adam tatlıyı? Ne Ali hocası ya?
Aa saçmalama, ne kadar yemeği var adamın üstünde senin ya. Öyle teşekkür edeceğim, teşekkür etmeyen olur mu?
Ya olur boş ver sen. Ne teşekkürü şimdi adamın elinde. Boş ver. Sevmez adam zaten öyle şeyleri sevmiyor zaten.
Ay saçma. Sus. Odasında mıdır?
Ha, oradadır herhalde.
Oh, kurban olsun. Oh, kurban olsun.
Ya tamam abla.
Görüşürüz.
Ya bunu niye eve gönderdiler?
Ya sen niye söylemedin ki gitmeyeceğini?
Nasıl söyleyeyim derin? Görmüyor musun ablamın halini? Uçuyor kız.
İyi Rahmet, git o zaman sen de.
Gel benimle gideyim.
Saçmalama ya. Her şey elini yüzünü bulaştırdın, farkında değilsin.
Gelmeyeceksen niye boş yapıyorsun kızım? Allah Allah. Üf be abla be. Tatlı almış bir de adama ya.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, Filiz ben, Rahmet'in ablası, hatırladınız mı beni?
Evet, hatırladım.
Şey, ben size çok teşekkür etmek istedim de böyle bir ufak hediye aldım size, tatlı getirdim.
Hangi konuda?
Ee, Rahmet Amerika'da okul kazanmış ya, onun için. Yani çok teşekkür ederim. Çok emeğiniz var Rahmet'in üstünde. Yani yaptıklarınız için teşekkür etmek istedim. Sağ olun.
Gidecek mi? Teklifimi reddederken çok kararlı görünüyordu da. Fikrini değiştirdi demek.
Nasıl gitmeyecek mi dedi, öyle bir şey mi dedi?
Ee, siz bence önce rahmetli bir konuşun. Bana sonra teşekkür edersiniz.
Ayyaş Fikri'nin kızı mı hamile?
Ha.
E, kocası öldü diyorlardı ona.
Hey Allah rahmet eylesin. Karnında bebeğiyle kaldı. Benim arkadaşım dul kaldı. Yazık günah. Ama kaderi öyleymiş. Ne yapacaksın? Sen de şimdi bize o yüzden <laughs> bir güzellik yapacaksın değil mi abi? Mahalleliyiz sonuçta. He canım abi?
Vallahi bak e, zor durumdayız biraz. O yüzden sen bize şimdi böyle güzel bir fiyat söyle Şerafettin abi, tamam?
Siz yabancı değilsiniz.
Değiliz.
Madem bebek de gelecekmiş, sevabına üç bin olur.
Ne yaptın baba ya?
Sevabına?
Evet.
Üç bin lira.
Evet.
Yürü Cemil. Yürü ben bayramlık ağzımı açacağım yürü.
Dur dur bir pazarlık edelim.
Ya neyin pazarını yapacağız bununla? Tövbeler olsun. Üç bin lira diyor pazarlık diyorsun sen. Üç bin nesin pazarlığı olacak ya? Sevap diyor bir de bak ben de tövbe ağzımı açacağım şimdi. Hepsi delirmiş bunların Cemil vallahi. Para saymayı bilmiyorlar ya. Onlar ne biçim paralar öyle.
Hakikaten çok istediler, doğru diyorsun da. Bakarız biz ara ara yine dükkanlara ya. Dükkan mı kalmadı, boş ver.
Ya ne bakacağız Allah aşkına ya. Gör hepsi dedikodu peşinde bunların. Bütün mahalleye hayat hikayemizi saçtık dönüyoruz.
Ya tamam hanımefendi. Sen de üzme canını ya. Bakarız bir çaresine. Kapı gibi polis var senin yanında ya. Ayıp ediyorsun. Hallederiz.
Sağ ol Cemil.
<clears throat> Münasebetsiz arkadaş. Söyle canım kardeşim. Ha? Ha? Tamam tamam geliyorum. Tamam. Bu çocuklara krem satan adamla ilgili bir gelişme olmuş da benim kaçmam lazım.
Tamam sen bak işine o zaman akşam konuşuruz.
Tamam oldu.
Tamam.
Ha efendi, e, çocukları akşam ben alacağım bu arada okuldan, haberin olsun. Sabah okula bıraktık ya, şimdi gönülleri kırılmasın, söz verdik. Bir de polis okuldan alınca böyle bir havaları oluyormuş o bakımdan yani.
Tamam Cemil sağ ol zaten. Sen öyle sabah şey edince Filiz de böyle bir içlendi falan.
Ha?
Hı hı, evet. Sağ ol Cemil o zaman akşam konuşuruz. Kolay gelsin.
Konuşuruz. Ya efendi.
Macit abi biz geldik abi. Para getirdik abi biz. Macit abi.
Ya Fiko, adamlar zaten kaçak değil mi? Polis de onları arıyor. Niye buraya gelsinler ki?
Orası belli olmaz kızım. Sonuçta bunların yeri değil mi burası? Macit abi olmasa başkası gelecek. Otur da bekleyelim bari.
Hiç umudum yok da bekleyelim hadi.
Şş, oğlum hadi gidelim, ben çok korkuyorum senden hadi ya.
Oğlum neyinden korkuyorsun? Duruyoruz işte ya, dur.
Ya oğlum şeytanın başka işi yok. Yürü hadi gidelim. Vallahi gider onlar da, hadi yürü.
Savaş! Lan! Savaş!
Abi, abi koş.
Savaş! Savaş! Savaş ağlama babacığım. Bak.
Abi, abi tutamadım, elimden fırladı.
Tamam ilgileniyor doktor kendisi, tamam.
Tamam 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 sus, bir şey yok bir şey yok babacığım. Tamam dikişli bir şey yok. Babacığım. İyisin tamam mı, korkma.
Baba.
Baba. Canım benim korkma tamam mı güzelim? Korkma tamam mı bir tane? Tamam iyisin, bakalım bir daha bir. Bakalım. Tamam iyisin, bir şey yok.
Döndün mü artık?
Döndüm. Döndüm benim güzelim.
Gitmeyeceksin değil mi?
Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim güzelim. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Hiç merak etme. Hiçbir yere gitmeyeceğim tamam mı?
Barış. Barış. Hadi oğlum hadi gidelim Allah aşkına ya.
Tamam tamam.
Şapkayı. Şapkayı. Ört suratını ört. Şapkayı ört.
Evet arkadaşlar, bugün verdiklerimi gelecek derse istiyorum. Ders bitmiştir. Ya abla bir kızma da konuşalım tamam mı?
Ha doğru yani gitmeyeceğin. Rahmet ya nasıl böyle bir fırsat tepersin, saçmalama ya.
Ya abla bak hamilesin. Üzme kendini, tartışmayalım.
Tamam üzülmemi istemiyorsan git de ki ben gidiyorum Amerika'ya da hadi. Hadi.
Abla gitmiyorum ben.
Rahmet bana bak. Eğer bizim yüzümüzdense bak Barış var yanımızda, Çiçek var. Yalnız değiliz biliyorsun. Bak eline böyle bir fırsat geçmiş Rahmet, gözünü seveyim bak ya.
Abla sen gelsene benimle. Gel. Gel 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 gel. Abla. Bak. Abla. Ben Deniz'i bırakıp gidemem. Yani bir şey olacaksa ben burada da olurum. Ama Deniz'i bırakıp gidemem abla. Anla sen de beni.
Ha o kız yüzünden mi? Tek sebep bu mu?
O. Ya abla. Ya siz Barış'la aşkınız için neler yaptınız ya? Ne fedakarlıklar yaptınız. Barış öldü senin için ya. Daha ne yapsın çocuk? Ben Amerika'ya gitmişim gitmemişim ne olacak ki yani?
Ne evlenecek misiniz bu kızla? O mu plan?
Yok, yok bir plan.
Anladım.
Ya abla.
Ne? Eve gidiyorum. Senin bu saçmalıklarını dinleyemeyeceğim. Senin hayatını böyle mahvetmene izin vermeyeceğim, tamam mı?
Ya abla sus.
Çok beğendim. Ben de üstüme diktireceğim bunu.
Deniz. Konuşalım mı biraz?
Olur tabii. Kantine gidelim. Olur.
Rahmet Amerika'ya gitmeyecekmiş senin için.
Yani onu ikna etmemi isteyeceksen baştan söyleyeyim hayır. Çünkü onun hayatına karışamam.
Hı. Madem kararlarına karışmıyorsun, niye gitmiyor bu çocuk? Ha, senin için kalacakmış.
Ben sadece onunla gitmeyeceğimi söyledim o kadar.
Ha, gerisi seni ilgilendirmiyor yani. İnsan sevdiği için fedakarlık yapar.
Ne yapmamı bekliyorsun? Rahmet'in elinden tutup Amerika'ya okumaya mı götüreyim, ne yapayım? Benim rahmetle bir geleceğim yok. Varmış gibi de davranamam.
Madem geleceğin yok, çekil kardeşimin önünden o zaman. Senin hayatın kolay olabilir. Bizim hayatımız öyle kolay değil. Rahmet'in böyle bir fırsatı, böyle geçici bir heves için tepmesine izin veremem.
Ee, madem öyle, o zaman Rahmet'i ikna edecek kişi sensin. Benimle boşuna zaman kaybetme.
Sevimsiz.